Arkadaşlar, Vatan Game sponsorluğunda e, yayınlarımızı yaptığımız e, Vatan Game bizim sponsorumuzdur. E, siz de ucuza Valorant Point'i, e, R P'ler, işte ne bileyim başka hangi oyunu oynuyorsanız e, bu Vatan Game sitesine gelip buradan ucuza ve güvenilir bir şekilde alışveriş yapabiliyorsunuz. İlk alışverişinizde altta bırakacağım referans kodumla üye olduktan sonra ilk alışverişinizde sizlere yaklaşık e, beş yüz liraya kadar e, alışverişlerde yüzde beş e, bir indirim sağlıyorlar. Ayrıyeten e, bu referans koduyla kayıt olursanız, bir şey almak zorunda değilseniz, e, sadece kayıt da olursanız bu da bana destek olmuş oluyor. Nasıl bir destek oluyor onu da anlatayım. E, benim referans kodumla kayıt olduğunuzda benim üyelerim olarak gözüküyorsunuz ve belli bir kişi sayısına ulaştığında Vatan Game bize bunun için çekiliş hakkı tanıyor. E, yayınlarda çekiliş yapmamıza yardımcı oluyor. Ne kadar çok kişi kayıt olursa o kadar çok çekiliş yapabiliriz. Valorant Point olsun, işte başka bir şey olsun. E, yapmanız gereken sadece gidip kayıt olmak. Dediğim gibi alışverişlerinizde de güzel indirimler sağlıyor. Hani benim referans kodumla kayıt olup alışveriş yapsanız bile yine bonus alıyorsunuz. Mesela Valorant'ta örnek veriyorum yüz altmış liralık bir e, V P aldınız. Mesela ondan yaklaşık bir beş altı lira ya da sekiz lira sanırım bir indirim oluyor. E, mutlaka bir gidip bakmanızı, göz atmanızı tavsiye ederim. Vatan Game güvenilir ve güzel bir site. Hızlı ve güvenilir dediğim gibi. Siz de doya doya buradan alışveriş yapabilirsiniz. O zaman videoya geçelim. Selamun aleyküm sevgili YouTube'daki izleyicilerim. Videoma hoş geldiniz. Ee, bu bu arada üçüncü video çekişim falan. Bu aynı videoyu. Kafayı yiyeceğim artık. Yanlış şeyler yapıyorum sürekli. Biraz acemiyim de bu ekranda video çekme konusunda. Ee, bugün başlıktan da görebileceğiniz gibi kimsenin bilmediği o gizli bilgiyi bugün sizlere aktarıyorum arkadaşlar. YouTube Türkiye'de bunun videosu yok. Yani ben görmedim varsa da. Yabancı kaynaklarda buldum. Ee, ama T R'de bu videoyu bulamadım ve yapmaya karar verdim. En nihayet tabii ilk önce kendim <laughs> yaptım, ondan sonra. Ee, yabancı kaynakta da yeni buldum bu arada. Ha, yaptıktan sonra gördüm. Ee, neyse konumuza geçelim. Şimdi Streamlabs'ten O B S'e geçmek isteyen arkadaşlar ee, geçebiliyor ama şöyle bir sıkıntı var. Sahnelerini falan filan aktaramayan, bilmeyenler olabilir, benim gibi aynı. Bunun size ee, zahmetsiz şekilde nasıl yapılacağını göstereceğim. Evet abi, ilk önce yapmamız gereken şey, bu arada videoyu lütfen beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayınız. İşe yaradıysa benim için önemlidir efendim. Şimdi ilk önce Streamlabs'e bir giriyoruz. Streamlabs'e giriyoruz. Olay burada zaten. Esas olay.
Streamlabs'e girdiniz. Bakın burada zaten sahneler aynı. Birebir hepsi gelecek şimdi. Yani geldi de sizde de gelecek. Ee, ayarlara girdiniz abi. Ayarlardan geliyorsunuz sahne koleksiyonlarına. Sahne koleksiyonlarında ilk önce yapmanız gereken şu dosyayı açmak. Ee, şu tiki açmak daha doğrusu. Ayrıyeten e, esas önemli olay şu. Hani bunun etkisi var mı tam bilmiyorum ama yine de açın. Ben de açıktı çünkü yaparken. Ee, sonra tasarımcı modunu etkinleştiriyorsunuz. Bunu da tikini açtınız. Daha sonra katman dosyasını dışa aktar e, tuşuna basıyorsunuz. Bastıktan sonra şöyle bir ekran geliyor. Kaydetme ekranı. Bunu işte nereye kaydediyorsanız artık kaydedin. Ben şimdi e, zaten yaptığım için dün gece tekrardan kaydetmiyorum. E, overlay file diye bir dosya oluşturuyor buraya. İsmini ne yazdığınız önemli değil. Herhangi bir şey yazabilirsiniz. Yazıp kaydettiniz, kapattınız. Daha sonra Streamlabs'e işiniz bitiyor. Kapatıyorsunuz bunu. Şurada bakayım doğru ekranda mıyım? Evet. Ee, şuraya bu şekilde dosya geliyor. Şu şekilde Reyna'nın üstüne koyalım. Böyle dosya geldi. Ondan sonra geliyorsunuz abi e, O B S'inize. Bu arada soranlar olabilir. Ben O B S Studio kullanıyorum. Normal O B S değil, Studio olanından kullanıyorum. Ee, ayarlara geldiniz. Ayarlardan genele geliyorsunuz. Ee, tabii ki bu arada yayıncı şeyinizi falan filan buraya girdiniz yani onları söylemiyorum. Hep her şeyi yaptınız. Onları yaparsınız herhalde. Daha sonra içe aktarılan kısmına geliyorsunuz. Buradan içe aktarırken bilinen koleksiyonları, sahne koleksiyonları için arayın diyor ya. Bunun tikini açın. Açık değilse yani. Açıksa da zaten bir şey yapmanıza gerek yok. Açıksa kapatmayın ha. Açık kalsın yani. Açtınız, uygula, tamam dedik. Burayla da işimiz bitti. Daha sonra yukarı geliyorsunuz. Sahne koleksiyonuna. Sahne koleksiyonuna basın abi. Burada içe aktar seçeneğini tıklıyorsunuz bir kere. Zaten buraya kadar doğru yaptıysanız her şeyi buradan eee, bütün Streamlabs'teki şeyleriniz geliyor buraya. Bizimki borderline zaten eee, şurada yazıyor ya Streamlabs'te. O sahne benimki doğru şekilde gelmiş buraya. Eee, bunlar da geliyor. İsterseniz hepsini tıklayın, isterseniz bir tanesini. Esas önemli olan zaten sizin oradaki yazan sahnenin ismi neyse o. Ee, eğer olmazsa tek yapıp bunu hepsini de yapın. Ben çünkü onu da tam keşfetmediğim için hepsini tıklamıştım. E, ama bunu yapmanız yeterli. Bunu tıklıyorsunuz. İçe aktara basıyorsunuz. İçe aktara bastıktan sonra zaten ee, direkt bu şekilde her şey buraya aktarılıyor. Sahneleriniz, işte şu sahne olsun. Ondan sonra diğer sahneler falan filan. Hepsi buraya geliyor. <clears throat> Sahneler, ee, webcam, işte ya hepsi geliyor dediğim gibi.
Filtrelere kadar hepsi geliyor, öyle söyleyeyim, sesteki, kameradaki. Bunu e, işte ben fark edemedim. Birkaç kişiye sorduk. Onlar da bulamadı. E, ve bunlar bu işte uzman kişiler yani. Bulamadılar, olabilir. E, bunu bulan benim hem arkadaşım hem de moderatörüm Cengiz buldu. Ona buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum. Altın bulsam bu kadar sevinmezdim yani. Çünkü bunlar tek tek uğraşacaktım eğer O B S'e geç- geçecek ol- olduğum için. Ve bunu büyük bir dertten kurtardı yani. Bu şekilde arkadaşlar, siz de eğer video işinize yaradıysa beğenmeyi unutmayın ve yorum bırakın lütfen. Ee, tekrardan videonun başında zaten söylemiştik ama tekrardan hatırlatmak gerekirse e, Vatan Game dediğim gibi e, ilk alışverişlerinizde beş yüz T L'ye kadar yüzde beş indirim olanağı sunuyor ve yüklemelerde sıfır komisyon ve kesinlikle yüzde yüz güvenilir ve anında teslimat garantisi sunuyor sizlere. Ve en önemlisi de yayınlarda bize çekiliş e, olanağı sunuyor. Ne kadar çok kişi kayıt olursa o kadar çok çekiliş yapmamızı sağlıyor. En alt e, kişi sayısı iki yüz. Yani iki yüz kişiyi kayıt ettiğim zaman bana çekiliş yap, yani kodu verecek, ben de sizlere çekiliş yapacağım. Bence kaçırmayın derim. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Sadece giriyorsunuz, kayıt oluyorsunuz. Hepsi bu. Yorumlarda bırakıyorum. Teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz için. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. Hoşçakalın, bay bay.